Bu Avukat Mehmet Bey. Hukuk bürosundaki takip dosyaları gittikçe çoğaldı. O kadar çoğaldı ki var olan personeli icra dairelerindeki dosyaların evrak kontrolünü yetiştiremiyor. Yeni personel alsam mı diye düşünmeye başladı. Ama yeni personelin maliyeti gözünde büyüyor. Meslektaşı ona Lawyer Team'i önerdi. Mehmet Bey Lawyer Team'i hemen aldı. Sigortası yok, maaşı yok. Ayrıca bilgi girişini de vakit ayırmadan kullanmaya başladı. Çünkü Lawyer Team, UYAP'taki tüm dosyaları, tüm bilgileri ve belgeleriyle bilgisayarına indirdi ve yazılım içindeki alanlarına yerleştirdi. Ama dahası var. Lawyer Team yapay zekaya sahip. İndirdiği bilgilerden yapılacak işleri üretiyor ve ilgili kişilerin ajandasına not ediyor. Bununla da bitmiyor. Günü gelmeden işi yapacak avukata hatırlatma yapıyor. Bununla da bitmiyor. Dosyaya yeni eklenen belgeleri de maille hatırlatıyor.